Felaketin boyutu da acısı da çok büyük maalesef. Bir yandan yaralarımızı sarmaya çalışıyoruz, bir yandan da evlerimizde alabileceğimiz önlemleri araştırıyoruz. Hepimizin hayali ise erken uyarı. Peki bu teknolojide ne aşamadayız? Burcu Kuruhasan uzman konuyla birlikte şimdi yayına hazır. Burcu günaydın. Hemen sözü size bırakalım.
Günaydın Pelin, Yıldız Teknik Üniversitesi'ndeyiz. Bilim insanları işte daha az can kayıplarını önlemek için aslında bir dizi çalışma yapıyorlar. Bunlardan biri de depremde erken uyarı sistemi. Senin de söylediğin gibi ne kadar zaman önceden bilebiliriz açıkçası bunu?
Bizim deprem erken uyarı sistemlerindeki en önemli şey depremin yeri ve bize uyarabileceğimiz yerlere olan yakınlığıdır. Dolayısıyla P dalgasını biz alır almaz 200 milisaniye içerisinde S dalgası daha şehri veya bulunan yerleri henüz etkilemeden uyarıyı veriyoruz. Dolayısıyla bir deprem erken uyarı sistemi için 3 saniye, 30 saniye, 40 saniye demek mümkün değil. Ama şunu sorarsanız İstanbul için en kötü, en yakın yerdeki depremle Marmara Denizi'ndeki daha uzak alandaki farkları sorarsanız bu 5 saniye ile 45 saniye arasında bir farka neden oluyor.
Şimdi hemen P dalgası, S dalgası, insanlarımız aslında bunlar çok anlamayabilir ama göstererek de anlatabiliriz. Ne anlama geliyor bu dalga? İlk şiddetinden bahsediyoruz elbette, değil mi?
Evet, aslında şiddetten değil de P dalgası dediğimiz şey şu anda ekranda gördüğünüz gibi bizim bütün istasyonlarımız geleneksel erken uyarı sistemlerinden farklı olarak sürekli olarak gelinen her datayı bir depremmiş gibi kabul edip analizlerini yapıyor. Sonra bunun bir deprem olup olmadığına karar verdikten sonra da uyarı veriyoruz. Şu anda İstanbul'da 4 noktada görüyorsunuz. Burada Yalova, Adalar ve Marmara Ereğlisi ile Yeşilköy tarafında 4 istasyonumuz kuruldu. Her bir istasyonumuz bir array, 4'er adet sensörden oluşuyor. Bu array'le biz uyarı verebiliyoruz. Daha önce burada kaydettiğimiz hatta bir Marmara Denizi'nde olmuş bir deprem için ilçelere verdiğimiz uyarıyı görebiliyorsunuz. Biz aynı zamanda biliyoruz 400 kilometreye kadar bu hissedilebildiği için İzmir'de bizim uyarı şu anda Marmara'daki deprem için uyarı alanımız içerisinde. Dolayısıyla burada baktığınız zaman İzmir için bu deprem, evet İzmir'e 72 saniye civarında, baktığınız zaman Silivri'ye 13 saniye civarında, bu hemen adaların açıklarında olan bir deprem için verilen uyarı.
Mesela burada gördüğüm saniyeler mi?
Bir de şuna tabii dikkat çekmek istiyorum. Biz bu <clears throat> depremin uyarısını aldığımız zaman da 2 tane istasyonumuz hayattaydı. Ne kadar istasyon sayımızı artırırsak bu durumda da çözünürlüğümüz daha fazla olacak. Artık biz saniyeler konuşmuyoruz. Saniyelerin altında milisaniyeler mertebesinde bu sistemi aktif etmeye çalışıyoruz.
Bir de bu sistemi biz tamamen bulutta çalıştırıyoruz. Çünkü biliyorsunuz depremde fiziksel olarak bulunduğumuz yerlerde hasar görebilir, kullandığımız serverlar hasar görebilir. Dolayısıyla bu sistemin ayakta kalabilmesi için bulutta çalışmasına özen gösteriyoruz.
Peki bir 20 saniye, 30 saniye ne değiştirir?
Şimdi S dalgası biliyorsunuz halk dilinde aslında şöyle bir şey vardır. P dalgası alttan vurur ve önce şöyle derler. Önce alttan vurdu sonra sallanmaya başladık derler. Bu alttan vurmayla sonradan sallanma arasındaki fark 20-30 saniye civarında depremin yerine göre verebiliyoruz. Bir de bu S dalgası sallanmaya başladığınız zaman hemen binalarınızın yıkılması mümkün değil. Dolayısıyla bunun 20-25 saniye gibi sallantısı söz konusu. Ama bizim buradaki asıl amaçlarımız özellikle İstanbul gibi, yani uyarı süresinin çok düşük olduğu yerdeki asıl amacımız hızlı bir şekilde insanların, aile bireylerin ev içerisinde daha önceden belirlenmiş bir noktaya toplanarak can kaybını en aza indirgeyebilmek amacıyla veriyoruz biz bu uyarıyı. Çünkü bir odada veya güvenli bir yerde bütün aile bireylerini kurtarma çalışmalarında rahatlıkla alabiliriz. Bir de tabii bizim şartlarımız var. Yani bu uyarıyı herkese dağıtmıyoruz. Bu uyarıyı alabilmek için AFAD'ın öngördüğü eğitimleri mutlaka doğru davranış şekillerini bilmeniz gerekiyor. Çünkü bu uyarıyı aldıktan sonra camdan atlamak veya diğer şeyler de biliyorsunuz yaralanmalara ve ölümlere neden olabilir. Ama asıl amacımız dediğim gibi evde güvenli bir ortamda tüm aile bireylerinin bir arada kalabilmesini sağlamak.
Aynı zamanda iş yerleri, büyük fabrikalar.
Evet, oradaki uyarı sebeplerimizden bir tanesi de şu, biliyorsunuz depremlerde en çok etkilenenler de bu fabrikaların deprem sonrası hayata devam edebilmeleri. Bazıları kullandıkları elmas uçlar kırılıyor ve bunlar çok pahalı ve ekonomik olarak da ülkeyi ekstra bir zarara uğratıyor. İkincil afetler ve bu tip ekonomik kayıpların önüne geçebilmek için kullanılan robotları park pozisyonuna alabiliyoruz veya gazı, elektriği vesaireyi keserek deprem sonrası oluşabilecek yangınların önüne geçiyoruz. Bunun için de bizim bir IoT cihazımız var. Bu IoT cihazımızı bütün istediğimiz yerlere, ulaştırmak istediğimiz alarmı ulaştırmak istediğimiz yerlere kuruyoruz. Bu IoT cihazı üzerinden sürekli o noktayla haberleşmemizi de test ediyoruz. Dolayısıyla biz bunu yani fabrikalarda böyle bir benzeri cihaz varsa onlara hemen kendi sistemimizi adapte edebiliyoruz. Mutlaka bu kullanılır.
Şimdi burada bir sinyal sistemi de var. Sesini çıkartmayacağım çünkü gerçekten böyle bir mahalleye yayılacak kadar bir ses çıkarıyor bu. Ama bu öğrendiğimiz kadarıyla evlere, mahallelere değil mi? Sokaklara kurulabilecek de bir sistem.
Evet. Evet, yani özellikle şu anda okullar, mahalleler veya sokaklarda bu kullanılabilecek bir uyarı sistemi olarak kullanılabilecek bir sistem.
Okullar belki.
Ama bunun yanı sıra biz şu anda tamamen Marmara bölgesine odaklanmış olsak da benim eşim de şu anda doğuda görev yapıyor orada arkadaşlarıyla beraber, Kocaeli Üniversitesi'nden arkadaşlarıyla beraber. Deprem olduğu günden beri o bölge için neler yapabiliriz onun çalışmasını yaptık. Gece gündüz birçok yazılımcı arkadaşımız bize katkıda bulundu. Hatta burada Teknopark yönetimine de teşekkür ediyorum, Yıldız Teknopark. Çünkü buradaki çok önemli bir nokta. Tüm şirketler el birliğiyle size nasıl destek verebiliriz? Yazılım olarak ya da donanım olarak neye ihtiyacınız var?
Şimdi ard arda depremler oluyor. Belki böyle bir sistem hemen kurulabilir mi o alana?
Evet, böyle bir sistem hemen kurulabilir. Biz AFAD ve Kandilli Rasathanesi'nin bölgedeki istasyonlarıyla bugün itibariyle, çünkü sistemimizi test ediyoruz. Bugün itibariyle faaliyete almayı düşünüyoruz. O bölgedeki istasyonlardan gelen bilgiyle deprem dalgaları daha şehirlere varmadan ya da o arada binanın içerisinde biliyorsunuz girmemeleri gerekiyor ama insanların bunu yani bunu öngörmek ya da engellemek çok mümkün olmuyor almak için.
Eşyalarını almak istiyorlar elbette.
Dolayısıyla bunu engellemek için bir uyarı sistemi kurmak istiyoruz ki bu deprem geldiğinde, yalnız buradaki uyarımız şu olacak bizim. Bizim bu bölgeler için, yani bir deprem olduktan sonra hızlı bir şekilde artçıların olduğu bölgeye yapacağımız, kuracağımız uyarının asıl amacı depremin yerini ve büyüklüğünü bulmak değil. O depremin yaratacağı şiddeti, yani bu binayı yıkabilecek seviyede mi gelen deprem, bunu P dalgasından hızlı bir şekilde görebiliriz. İsterseniz size ben bunun bir örneğini Kütahya için, özür diliyorum, Kahramanmaraş için yaptığımız bu büyük deprem için onu da hemen göstereyim size nasıl çalıştığına dair. Bakın bu Sofalı'da olan 7.7 büyüklüğündeki depremin, biz eğer sadece bir istasyonu kullanmış olsaydık ve bu sistem şu anda yeni geliştirdiğimiz, bir hafta içinde geliştirdiğimiz bu sistem orada olmuş olsaydı, bakın daha depremin ilk dalgasında P dalgası gelir gelmez biz bu depremin, bakın burada da şiddetini görüyorsunuz 10,5 diye, magnitüt değil bu, büyüklük değil, 10,5, yani neredeyse Mercalli skalasında en yüksek seviye neden olacak durumda ve bu uyarıyı verebiliyorduk.
Bunu kaç saniye önce verebilirdik bu uyarıyı?
Bu uyarıyı Maraş için 12 saniye, Hatay için 28,5 saniye önce bu uyarıyı verebiliyorduk.
Çok teşekkür ederim efendim. Çok kıymetli bilgiler. 10 saniye, 20 saniye ama en azından belki evde bile toplanma alanına aile bireylerini toplamak açısından çok kıymetli olabilir diyelim. Saliseler çok önemli bu noktada diyelim. Pelin, sözü yeniden sana bırakalım.